Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bedava internet kazandıran uygulamalardan bahsedeceğim. Bu uygulamalar ile sizler de ücretsiz internet kazanabileceksiniz. Açıklama kısmındaki linki tıkladığınız zaman bu sayfaya geliyorsunuz ve alt kısma doğru inerseniz, dilerseniz Turkcell, dilerseniz Türk Telekom veyahut da Vodafone ücretsiz internetinizi kazanabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken şey yazı içerisindeki linklere ulaşmak ve ben başlığa Turkcell olarak atmış olabilirim ama tüm operatörlerde geçerli bir başlık atmamız gerekiyor. Buna göre de Turkcell diye attım ama Turkcell'de de oluyor. Vodafone veyahut da Türk Telekom'dan da yapabilirsiniz. Çünkü bu tarz uygulamalar illaki bir operatörü değil de tüm operatörler için ücretsiz internet, bedava internet kazandırabiliyor. Burada arkadaşlar ücretsiz internet kazandıran uygulamalar kısmındaki linki internet kazan kısmına tıklayabilirsiniz. Ayrıca bu kısımdaki farklı uygulamalara da yine tıklayabilir. Sizler de araştırabilirsiniz. Ücretsiz internetlerinizi kazanabilirsiniz. Bedava internet kazandıran uygulamaları kesinlikle tavsiye ediyorum. Deneyin, ücretsiz bir şekilde kazanmaya çalışabilirsiniz. Diyobi.com sitemizde de bedava internet kısmı veyahut da para kazanma kısmında farklı farklı yazılarımız var. Platformumuzda sizler de giriş yaparak üye olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde ve aktif olarak güncel yazılardan faydalanabilir, okuyabilirsiniz. Benim anlatacağım şeyler şimdilik bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler, hoşçakalın.